Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda Sasa'nın Nisan ayı adına analizini yapmak istiyorum. Sesim kısık biraz, lütfen kusura bakmayın. Aslında Sasa'da artık yapılacak tek bir şey var ve bunu yapıp arkanıza yaslanmanız gerekiyor. Nedir bu? Şu an Sasa 39'dan işlem görmekte 5 Nisan itibariyle. Fırçamızı alıyoruz. Bakın 39 rakamına bakıyoruz şimdi. 39 bölgelerine. Görüyor musunuz? Ne demek bu? Sasa 39'u günlük alsatlarda kendisini arkadaşlar bir destek noktası haline getirdi. Yani sen Sasa'da günlük alış satış yapıyorsan 39'un aşağısında bu hisse kalıyorsa stop olmak zorundasın. Çünkü sen günlük alsatçısın. Yok, 39'un aşağısında kalmıyor. Yukarıda 42-43'lere geliyor. 44'lere satışını yapıyorsun, karını alıyorsun günlük alsatlarda. Başka bir plan yok. Eğer sen haftalık aylık alsat yapıyorsan diyelim 39'dan aldın. Bir sonraki alış noktan 34. Bakın 34 de Sasa'da ana destek bölgesi. Eğer Sasa 34'ün aşağısında kayarsa bir sonraki destek bölgesi olan 26'ya kadar satışını yer arkadaşlar. Ne yapalım? O zaman 34'e de geldi, aldın diyelim. 39'dan 34'ten aldın. Tamam mı? Yukarıya direncine geldi bu sefer. Bir anda çıkışlar başladı ve 46-45 direncine geldi şuraya. Bakın yuvarlak içine alıyorum. Burası da önemli bir direnç. Burada da ilk karını satarsın. Daha sonra da baktın 49'lara geldi 50 noktasına. Burada da ikinci kar satışını yaparsın, sonra izlersin. Yani arkadaşlar günlük alsatlarda 39 aldın. 39'un aşağısı stop. Yukarıda her kademe kar al. Orta vadede yani haftalık aylık alışlarda 39 aldın. 34 ikinci alış yeri. 34'ün aşağısında stop olmak tercih arkadaşlar, tercih etmek gerekir. Daha sağlıklı olacaktır. 34'ün aşağısında stop. Yukarıda 45-46 noktaları ilk kar al. İkinci kademede kar al bölgesi 50 olacak. Başka da bir şey yapmanız arkadaşlar gerek yok Sasa'da. Benim de bu videoda aktaracaklarım bu kadar olsun. Kendi fikrimi soracak olursanız bence Sasa 34'ün aşağısında kırılmayacak ve yakın 1-1,5 aylık zamanda da 50 noktasına geleceğini ben naçizane düşünüyorum.